Denizlispor'u tebrik ediyorum. Dün 1-1 ile sahadan ayrıldı. Ve Denizlispor birazcık ligde kalmak ve başarıyı yakalamak adına koşuyor. Kim koşuyor? Gençler koşuyor. Bir taraftan da Denizlispor'a bir transfer yasağı da geldi. Bütün bu yasaklara rağmen nedir bir atasözü? Kader gayrete aşıktır. Denizlispor yöneticileri ve Denizlispor'un hocası, genç takım inanılmaz bir mücadele veriyor. Peki Denizlispor nasıl kurtulur? Denizlispor nasıl kurtulur? Tam bu seçim öncesinde markaların önemsendiği, Denizlispor'un seçim malzemeleri meydanlarında da konuşulacağı bugünlerde ben buradan Denizlispor Başkanı Mehmet Uz'u yayına davet ediyorum. Birlikte bir konuşalım. Denizlispor nasıl kurtulur? Önce Denizlispor'la ilgili şeffaf bir hesap ortaya koyacağız. Gerçekten Denizlispor'un ne kadar borcu var? Hangi başkan döneminde ne kadar borç yapılmış? Şimdiye kadar kaç başkan gelmiş, kaç başkanın, Denizlispor Başkanı'nın bunda vebali var. Bu vebal için o başkanlar ne diyorlar? Önce Mehmet Uz'la konuşalım, masaya yatıralım. Diyelim ki bizim 250 milyon borcumuz var. Diyelim ki bizim 300 milyon borcumuz var. Fakat bugüne kadar da 20 başkan gelmiş veya 15 başkan gelmiş. Bu 15 başkan her dönemde aldığı borcu nereden nereye getirmiş? Bunun bir röntgenini çekelim, masaya yatıralım ve Denizli kamuoyuna diyelim ki durum budur. Şeffaf biçimde biz bu şartlarda mücadele ediyoruz. Biz bu bataklıktan çıkmak için de sizlere açıyoruz her şeyi şeffaf biçimde. Ya birlikte olalım ya da hiç birlikte olmayalım. Yani sadece konuşarak, sadece üzülerek veya klavyenin başına geçip küfürler ederek, sert şeyler söyleyerek bir yere varamayız. Biz medya olarak bizim gücümüz neye yeter? Örneğin Denizli Spor'un bir Denizli TV'si var. Denizli Spor TV'si var. Biz bugünden o TV'nin canlanması ve o TV'ye verilecek reklamlarla Denizlispor'a bir gelir elde edilebileceğini inanıyor ve bu inançla da o olaya <clears throat> Egeyön Yayın Grubu olarak sahip çıkmaya hazırız. Bizim yapabileceğimiz şu anda bu. Biz Egeyön Yayın Grubu olarak hatta birkaç daha buradaki spor sever gazeteci arkadaşlarımızı toplayarak inanıyor ve güveniyorum ki Denizlispor TV'den Denizlispor'a bir gelir elde edilebilir. Edilebilir mi? Edilebilir. O bakımdan buradan diyorum Sayın Mehmet Uz'a lütfen en kısa zamanda buyurun gelin. Stüdyolarımızda size ağırlamak istiyorum ve şeffaf biçimde hesaplarınızı, kitaplarınızı alın, koltuğunuzun altına gelin. Denizli'ye bunu anlatalım. Tam bu siyasi dönemde İYİ Parti, CHP, MHP, AK Parti herkese anlatalım ve herkes Denizlispor'un etrafında bir yumruk olsun. Bir yumruk olalım diyorsanız buyurun gelin, şeffaf olalım, birlikte olalım. Çözüm için ne yapılması gerekiyorsa onu yapalım. Sizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.